19 numaralı soruda bize iki boyutlu bir array veriliyor. İçeride integer'lar veya karakterler var. Değerlerin hepsi 0 veya 1 olacak. Bunun bir harita olduğunu düşünüyoruz. Birler kara parçalarını, sıfırlar da denizleri gösteriyor. Bu haritanın etrafının da su ile kaplı olduğunu düşünüyoruz. Soru bizden bu haritada kaç tane ada olduğunu bulmamızı istiyor. Birbirleriyle bağlantılı olan kara parçalarını tek bir ada sayıyoruz. Ama bu bağlantı sadece 4 ana yönde olabilir. Herhangi bir hücre üstündeki, sağındaki, altındaki veya solundaki hücre ile bağlantılı olabilir. Çapraz olanları saymıyoruz. Bu örnekte birbirleriyle bağlantılı olan kara parçalarını gruplarsak haritamızda 5 tane ada var. Cevabın 5 olması gerekir. Her bir hücreyi tek tek kontrol etmek için satırlar ve sütunlar için iç içe iki tane for loop yazıp hücrelere tek tek bakabiliriz. Ve kenarda bir değişken tutup ada sayısını oraya kaydedebiliriz. Hücreleri tek tek gezerken 0 gördüğümüzde bir şey yapmamıza gerek yok. 1 gördüğümüzde, bir adayla karşılaştığımızda yani onunla bağlantılı olan bütün diğer birleri 0 yaparak o adayı gömebiliriz. Herhangi bir noktada bir sayısıyla karşılaşırsak ada sayımızı 1 artırıyoruz ve onunla bağlantılı olan bütün diğer birleri sıfırlıyoruz. Kendisi de dahil. Bu noktada derinlik öncelikli arama mantığını işletebiliriz. Örneğin burada ilk gördüğümüz 1, birinci satır 3. sütundaki 1. Bununla ilk karşılaştığımızda ada sayımızı 1 artıracağız ve bu hücreyi 0 yapacağız. Bundan sonra rekursif bir şekilde bununla bağlantılı olan bütün hücreler için şunu yapmamız lazım. Bu hücrenin üstündeki hücreye bakacağız. Sağındaki hücreye bakacağız, altındaki hücreye bakacağız ve solundaki hücreye bakacağız. Burada ilk gördüğümüz hücreyi sıfırlamıştık. Üstünde herhangi bir hücre yok. Sağındaki hücreyi sıfırlıyoruz. Alttaki hücreye geçmeden o sıfırladığımız hücreyi de aynı şekilde işletmemiz lazım. Rekursif bir şekilde üstündeki elemana bakıyoruz. Yok. Sağında bir eleman var. Onu sıfırlıyoruz. Geriye dönmeden son sıfırladığımız hücreye bakıyoruz. Üstünde bir şey yok. Sağında bir şey yok. Altında bir var. Onu sıfırlıyoruz. Son sıfırladığımız hücrenin etrafındaki bütün hücreler sıfır olduğu için şu an geriye dönüyoruz. Ve en başta sıfırladığımız hücrenin sağındaki eleman sıfırlandı şu an. Altındaki elemanı sıfırlıyoruz. Bu şekilde ilerleyerek başlangıçta yakaladığımız bir ile bağlantılı olan bütün birleri sıfırlayabiliriz. Bundan sonra en dışta haritada kaldığımız yerden taramaya devam ederiz. Herhangi başka bir yerde bir ile karşılaşırsak aynı işlemi yaparız. Zaman karmaşıklığını düşünürsek bütün haritayı bir kere tarayacağız. Satır ve sütun sayısının çarpımı olacak. Bunlara M ve N diyelim.
Recursion'dan dolayı da haritayı maksimum ikinci bir kere gezmemiz gerekebilir. Hepsi 1 olursa en başta ilk hücreyi gördüğümüzde bütün haritayı bir kere gezeceğiz. Ama ondan sonra hepsi 0 olacağı için ikinci turda herhangi bir işlemi yinelememiz gerekmeyecek. Zaman karmaşıklığını sadeleştirirsek O m çarpı n diyebiliriz. Hafıza karmaşıklığında da aynı şeyden bahsedebiliriz. Recursion iç içe çağrılacağı için bütün haritanın 1 olduğu durumda hafıza karmaşıklığı m çarpı n'ye kadar çıkabilir. Ana dosyamızda iki tane test haritamız var. Birincisinin cevabı 3, ikincisinin cevabı 5 olmalı. Cevaplarımızı çözüm sınıfımızdaki metottan integer olarak alıp terminale yazdıracağız. Çözüm dosyalarımızda numIslands isimli bir metodumuz var. Cevap olarak bir integer bekliyoruz. Input olarak iki boyutlu bir karakter array'i alıyoruz. Önce ada sayısını tutmak için bir değişken oluşturalım. En sonda cevap olarak bunu döneceğiz. Sık sık kullanacağımız için satırların sayısını bir değişkene yazalım. Ve sütunların sayısını bir değişkene yazalım. Hatta bunları tekrar tekrar kullanacağımız için şu şekilde eklersek tekrar tekrar tanımlamamız gerekmez. En başta bize verilen iki boyutlu array boş mu diye kontrol edebiliriz. Eğer satır veya sütun sayısı 0 ise cevap olarak 0'ı dönebiliriz. Değilse bir döngü yazacağız. Tek tek satırları gezeceğiz. İçeride ikinci bir döngü yazacağız. Sütunları gezeceğiz. Ve her bir hücre için şuna bakmamız lazım. Hücrenin tuttuğu karakter 1 ise ada sayısını 1 artırıyoruz ve bizim adayı sıfırlama metodumuzu çağırıyoruz. Şimdi bu yardımcı metodu tamamlayacağız. Kodumuz tamamlanmış olacak. Ana metot içinde başka bir şey yapmamıza gerek yok. Harita içinde herhangi bir kara parçasıyla karşılaştığımızda onunla bağlantılı olan bütün karaları sıfırlayabilmemiz için haritayı vermemiz lazım. Ve şu andaki hücrenin koordinatlarını vermemiz lazım. Aşağıda yeni bir metot tanımlayarak başlayacağız. Bu metot bir şey dönmeyecek. Parametre olarak yine aynı haritayı alacağız.
Ve koordinatlar için iki tane integer alacağız. Şimdi herhangi bir noktada 1 ile karşılaştığımızda ne yapmamız gerekiyordu ona bakalım. Önce o hücreyi sıfırlıyoruz. Sonrasında o hücrenin etrafındaki 4 hücre için aynı metodu çağırıyorduk. Aynı metodu çağıracağız. Haritayı vereceğiz. Satır ve sütun sayılarını vereceğiz metoda. Ama bu sefer ilkinde yukarıdakine bakacağız. Yani satır sayısını bir düşüreceğiz. Sağdakine bakacağız. Sütun sayısını bir artıracağız. Alttakine bakmak için satır sayısını bir artıracağız. Soldakine bakmak için sütun sayısını bir azaltacağız. Bu şekilde rekursif olarak iç içe bu metotları tekrar tekrar çağıracağız. Ama hangi noktalarda durmamız lazım? Başlangıçta onu kontrol edip onlarla karşılaştığımızda boş dönmemiz lazım. Return etmemiz lazım. Her seferinde kontrol etmemiz gereken detaylar şunlar. Satır sayısı sıfırdan aşağıya düşerse veya sütun sayısı sıfırdan aşağıya düşerse bir şey yapmıyoruz. Yine aynı şekilde eğer satır sayısı haritanın dışına çıkarsa, sütun sayısı haritanın dışına çıkarsa yine bir şey yapmıyoruz. Orada da durmamız lazım. Ve son olarak herhangi bir yerde sıfırla karşılaşıyorsak durmamız lazım. Demek ki artık kara bağlantısı bitti. Su olan bir yere geldik. Orada da durmamız lazım. Eğer şu an bakacağımız hücre su içeriyorsa orada da durmamız gerekir. Şimdi ilk çözümümüzü kodlamış olduk. Çalıştıralım. Cevabımız yanlış. Neden yanlış ona bakalım şimdi. Şurada integer değil karakter olması lazım. Eğer tekrar çalıştırırsak doğru cevapları alıyoruz. İkinci bir yöntem olarak yine iki tane döngü ile harita içinde gezerken derinlik öncelikli arama mantığı yerine yakınlık öncelikli arama mantığını kullanabiliriz. Herhangi bir ada ile karşılaştığımızda önce kendisini sıfırlarız, sonra ona birinci dereceden yakın olan 4 tane hücreyi sıfırlarız eğer aralarında biri varsa ve bağlantılı birler gördüğümüz müddetçe sonraki seviyelere geçeriz. Yakınlık öncelikli arama mantığını kodlamak için genelde kuyruk kullanıyoruz. Burada tablo içindeki küçük sayıları hücrelerin indeksleri olarak düşünelim. Aşağıdaki de kuyruk yapısı.
Sağ taraftan ekliyoruz, sol taraftan çıkartıyoruz. İlk gördüğümüz 1, 2 numaralı indekste 2'yi hücreye ekliyoruz. Bu noktada ada sayısını 1 artıracağız ve kuyruk boşalana kadar şu işlemi yapacağız. Kuyruktaki elemanı çıkartıyoruz. Baştaki elemanı çıkartıyoruz. 2'yi çıkardık. 2 numaralı indeksteki hücreyi sıfırladık. İkinci indeksteki hücreyi sıfırladıktan sonra onun etrafındaki birlerin indekslerini kuyruğa yazıyoruz. 3. indeks ve 7. indeks. Şimdi kuyrukta en başta 3 var. 3'ü çıkardığımızda 3. indeksteki 1'i sıfırlayacağız. Onun etrafındaki birleri kuyruğun sonuna ekleyeceğiz. Sadece 4. indeksteki 1. Kuyrukta en başta 7 var şu an. 7'yi çıkartıyoruz. 7. indeksteki 1'i sıfırlıyoruz ve 7'nin etrafındaki birleri kuyruğun sonuna ekliyoruz. Bu şekilde ilerleyerek yine bütün bağlantılı kara parçalarını suyun altına gömebiliriz. Bu algoritmayı kodlamak için önce ilk çözümümüzü kopyalayalım. Yarısı bayağı benzer olacak. Sınıf ismini güncelledik. Bu kısımlar aynı olacak. Sadece şurada metot ismini değiştirelim. Ve bu metodu yeniden yazalım. Bu metodu her çağırdığımızda koordinatları veriyoruz ve yapmamız gereken ilk iş bir kuyruk oluşturup onun içine koordinatları ikili ikili kaydetmek. Kuyruğa ekleme yapacağız. İkili halinde satır ve sütun sayısını. Q kullanabilmek için şurada Q'yu import etmemiz lazım. Şimdi kuyruğa ilk elemanımızı ekledik. Onun bütün komşularını sıfırlayabilmek için kuyruk boş olmadığı müddetçe sıfırlama işlemi yapacağız. Kuyrukta ilerleme yaparken her zaman şunu yapmamız lazım. Önce sıradaki elemanı, sıradaki ikiliyi çıkartıyoruz. Kuyruğun en önündeki eleman. Satır sayısını bu ikiliden çekebiliriz. Yine aynı şekilde sütun sayısını aynı yerden alabiliriz. Ve ilk elemanın bilgilerini aldıktan sonra, kuyruktaki en başta bekleyen elemanın bilgilerini aldıktan sonra o elemanı kuyruktan çıkartabiliriz. Şimdi üzerinde çalışacağımız elemanın satır ve sütun sayısını biliyoruz. Yapmamız gereken ilk işlem elemanın kendisini sıfırlamak.
Bundan sonra kuyruğa bir şey eklememiz gerekiyor mu diye bakacağız. Şu anda sıfırladığımız elemanın üstündeki hücre 1 içeriyorsa onu kuyruğa eklememiz lazım örneğin. Eğer satır sayısını 1 düşürdüğümüzde hala sıfırdan büyük bir yerdeysek ve o konumdaki hücre 1 içeriyorsa o zaman o hücreyi kuyruğa eklememiz gerekir. Aynı şekilde eğer sağdaki hücreye bakalım. Eğer sütun sayısını 1 artırdığımızda hala toplam sütun sayısından küçük bir değer varsa önümüzde ve sağdaki hücre 1 içeriyorsa sağdaki hücreyi kuyruğa ekliyoruz. Alttaki hücreye bakalım. Eğer satır sayısını 1 artırdığımızda haritadan çıkmıyorsak ve aşağıdaki hücre 1 içeriyorsa aşağıdaki hücreyi kuyruğa ekliyoruz. Soldaki hücreye bakalım. Eğer sütun sayısını 1 azaltırsak hala haritadan çıkmadıysak ve o hücre 1 içeriyorsa o hücrenin koordinatlarını ikili olarak kuyruğa ekliyoruz. Bu şekilde kuyruktaki her bir eleman için önce kendisini sıfırlıyoruz. Sonra birinci dereceden çevresindeki birleri kuyruğa ekliyoruz. Burada yapmamız gereken son bir kontrol. Biz sürekli bir şeyleri sıfırlayacağız ve bu kuyrukta aynı elemana iki defa yolumuz düşebilir. Bir eleman iki tane farklı birin birinci dereceden komşusu olursa ilkini ziyaret ettiğimizde onu zaten sıfırlamış olacağız. İkinci ziyaret edişimizde onun üzerinde tekrardan çalışmamıza gerek yok. O yüzden burada hücreyi tekrardan kontrol ediyoruz. Ve eğer bu hücre 0 içeriyorsa bir şey yapmamıza gerek yok. Döngüye devam ediyoruz. Alttaki kısmı atlayabiliriz. Böylece ikinci çözümümüzü de kodladık. Test edelim şimdi.
Yine doğru cevapları alıyoruz. Bazen bize verilen input'u başka bir formata dönüştürmek bizim işimize yarayabilir. Bu soru örneğinde bize pek bir fayda sağlamayacak ama bu tarz sorularda sıkça kullanılan bir yönteme bakalım şimdi. Bize verilen data iki boyutlu bir array. Biz bunu adjacency list denilen komşuluk listesi diyebileceğimiz bir listeye çevireceğiz. Bu bir harita, map diyebiliriz buna. Key value ikilisi olarak tutuyoruz değerleri. Sol tarafta kara parçalarının indeksleri var. Sağ tarafta da o kara parçalarının komşu olduğu bütün diğer kara parçalarının indeksleri listeleniyor. Bu örnekte ikinci indekste 1 var. İkinci indeksteki 1'in komşuları olan diğer birler 3. ve 7. indekste. 3. indekste 1 var. 3. indeksteki 1'in komşuları 2. ve 4. indekste. 16. indekste 1 var. 16. indeksteki 1'in komşuları 11. 15. ve 17. indekste. Bu tabloyu tamamen doldurduğumuzda algoritmamıza buradan devam edebiliriz. Şimdi burada yine derinlik öncelikli arama mantığını işleteceğiz. Aşağıda bir set oluşturuyoruz. Bu sete ziyaret ettiğimiz bütün indeksleri not edeceğiz. Ve bizim listemizdeki her bir eleman için, her bir yeşil sayı için şunu yapacağız. İkinci indeks en başta görülenler listesinde değildi. Onu listeye ekliyoruz. Şimdi 2 ile bağlantılı olan bütün diğer elemanları görülenler listemize ekleyeceğiz. 3'ü ekledik. 7'ye geçmeden önce 3 ile bağlantılı olan diğer elemanları ekleyelim. 2'yi zaten yazmıştık. 4'ü ekledik. Daha bağlantılı bir şey kalmadı. 2'nin bağlantılı olduğu elemanlardan devam ediyoruz ve 7'yi ekliyoruz. 2 ile karşılaştığımızda 2'nin, 3'ün, 4'ün, 7'nin hepsini gezebildik ve ada sayımızı 1 artırdık. Şimdi listemizde devam edeceğiz. Sıra 3'e geldi. 3'ü zaten görmüşüz. Önceden başka bir şeyle bağlantılı olarak onu ziyaret etmişiz. Ona atlıyoruz ve 16'ya geçiyoruz. Bu şekilde listeyi bitirdiğimizde ada sayısını arada hesaplayabiliriz. Hafıza ve zaman karmaşıklığında pek bir değişiklik olmayacak. Bu çözüm için yine birinci algoritmanın kodunu kopyalıyoruz ve buraya yapıştırdık. Şu kısmı şimdilik kaldıralım. Şunu kaldıralım. Sınıf ismimizi güncelledik. Şimdi şurada komşu listemizi oluşturacağız. Ve burada da o komşu listesine uygun DFS algoritmamızı yazacağız. Komşu listesi için iki boyutlu bir vektör oluşturabiliriz.
Ve bunun boyutu hücre sayısıyla aynı olabilir. Yardımcı bir metotla bu listeyi doldurabiliriz. Listeyi doldurmak için hem haritanın hem listenin adresini gönderiyoruz. Şimdi bu metodu yazacağız. Bir şey dönmeyeceğiz. Metot ismi. Parametre olarak haritayı alıyoruz ve listeyi alıyoruz. Bu metot çağrıldıktan sonra listemiz güncellenmiş olacak. Şimdi bu yardımcı metodu kodlayabiliriz. Bu listeyi oluşturabilmek için aynı şu şekilde bütün hücreleri tek tek gezeceğiz. Ve her biri bir olduğu müddetçe yapmamız gereken işlem şu. Önce bu hücrenin indeksini hesaplayalım. Slaytlarda gözüktüğü şekliyle ikinci satırda sonraki indekse geçecek şekilde hücrenin indeksini hesaplarsak satır sayısını her satırdaki eleman sayısıyla çarpıyoruz ve onun sütun indeksini ekliyoruz. Şimdi bu elemanın karşısına etrafındaki birlerin indekslerini kaydetmemiz lazım. Onu şuna benzer şekilde yapabiliriz. İkinci koddan şu kısmı kopyaladık. Eğer üst tarafta hücre varsa ve bu hücre 1 içeriyorsa yapmamız gereken işlem bizim listemizde o hücrenin indeksinin karşısındaki vektöre yukarıdaki hücrenin indeksini kaydediyoruz. Bir üstündeki hücrenin indeksini bu şekilde bulabiliriz. Burada yanlış yaptığımız şey şu. Eğer sağ taraftaki hücre 1 içeriyorsa indeksi sadece 1 artırıyoruz. Eğer aşağıdaki hücre 1 içeriyorsa Onu ekliyoruz listeye. Eğer soldaki hücre 1 içeriyorsa onu da ekliyoruz. Bu şekilde listeyi tamamladık. Bir şey dönmemize gerek yok. Bize verilen komşuluk listesi şu an güncellenmiş oldu. Burada listemiz güncellendi. Algoritmada bir de her bir hücre için onu ziyaret edip etmediğimizi bilmemize yardımcı olacak bir liste oluşturuyorduk. Onun için de bir boolean vektörü oluşturabiliriz. Bunun uzunluğu da hücre sayısıyla aynı olur. Hücrenin indeksini verdiğimizde onun karşısından true veya false cevabını alabiliriz. Başlangıçta hepsi false olacak. Henüz hiçbirini ziyaret etmedik. Her bir hücreyi ziyaret ederken bu komşuluk listesi üzerinden bütün komşuları ziyaret edilenler listesine eklememiz gerekiyordu. O zaman buraya komşu listesini vermemiz lazım. Ziyaret edilenler listesini vermemiz lazım. Bir de şu anki hücrenin indeksini vermemiz lazım. Şimdi bu yardımcı metodu yazarak kodumuzu tamamlayacağız. Aşağıda bir şey dönmemize gerek yok. Parametre olarak şu listeyi alacağız. Ziyaret edilenler listesini alacağız. Ve hücre indeksi olarak bir integer alacağız. Bir 1 ile karşılaştığımızda yapmamız gereken işlem şu. Öncelikle ziyaret edilenlere o hücreyi ekliyoruz. Sonra bu hücrenin her bir komşusu için aynı işlemi yapacağız. Her bir komşuya neighbor diyelim. Bizim listemizde o hücrenin indeksinin karşısındaki listeye bakacağız. O listedeki her bir komşu için bizim metodumuzu rekursif olarak tekrar çağıracağız. Komşuluk listesini veriyoruz. Ziyaret edilenler listesini veriyoruz. Ve komşunun hücre indeksini veriyoruz. Ve bu metodu rekursif olarak tekrar tekrar çağırırken eğer Sonraki baktığımız hücre ziyaret edilmişse orada durmamız ve recursion'ı sonlandırmamız gerekiyor. Bu şekilde kodumuzu tamamladık. Burada kullanmadan önce hücremizin indeksini hesaplamamız lazım. Hücrenin indeksi şuradakiyle aynı olması lazım. Evet ve son olarak her bir hücreyi teker teker kontrol ederken içerideki karakter 1 mi diye bakacağız. Ve aynı zamanda bu hücrenin daha önceden ziyaret edilmemiş olması lazım. Eğer ziyaret edilmişse bir şey yapmamıza gerek yok. Bu şekilde kodumuzu tamamladık. Başlangıçta bize verilen input haritasını komşu listesine çeviriyoruz. Kenarda ziyaret ettiğimiz hücreleri not etmek için bir vektörümüz var. Her bir hücreyi teker teker ziyaret edip eğer o hücre 1 içeriyorsa ve daha önceden ziyaret edilmediyse yeni bir adayla karşılaşmışız demektir. Aday sayısını 1 artırıyoruz ve o adayı komşu listesi üzerinden suyun altına gömüyoruz. Yani onunla bağlantılı olan bütün birleri ziyaret edilenler listesine ekliyoruz. Çalıştıralım şimdi. Beklediğimizden fazla cevaplar geldi. Bir yerde hata var muhtemelen. Ve o da muhtemelen şurada. Şimdi çalıştırırsak bu çözümümüz de doğru bir şekilde çalışıyor.